Merhabalar herkese. Bugün dört Mart iki bin yirmi iki Cuma, sabah sekiz saatlerindeyiz. Şu an Barcelona'ya çok yakın bir kasabada dinlenme tesisindeyiz. Yaklaşık dokuz buçuktan beri, yani bir on on bir saattir otobüsteyiz. Böyle manzarayı da göstereyim. Dinlenme tesisi, ya üç dört defa dinlenme tesisinde durduk. Bu sefer Sevilla'daki gibi yalnız değilim. Tüm Türk arkadaşlarım, Merve, Elif, diğer Elif, bir tane daha Türk'le tanıştık burada. Artı tüm oda arkadaşlarım burada. Eğlenceli bir otobüs yolculuğu oldu ama dardı otobüs. O yüzden biraz, e, tutuldum açıkçası. Onun dışında, e, hello. Onun dışında on bir saatlik otobüs yolculuğu oldu. Yaklaşık bir iki saat sonra da Barcelona'da olacağız. üç gün kalacağız burada. Pazar akşamına kadar. Çeşitli partiler vesaire var. Partiler için takım elbise vesaire alındı. Yani öyle değişik değişik partilere gireceğiz. Onun dışında bakalım nasıl bir gün olacak, nasıl bir tatil olacak. <laughs> Gülme.
Yeter be adam.
Evet arkadaşlar, bugün saat İspanya saatiyle on bire geliyor. İspanya'ya vardık, Barcelona'ya vardık. Ee, Barce-, Barcelona'nın merkezinden biraz yarım, ee, arabayla bir yarım saat uzaklıkta bir yere geldik, oteldeyiz. Dolaşmalar otobüste olacak herhalde. Bakalım, çok yorgun, bütün tayfa çok yorgun. Hemen ispatlayalım. on iki saatlik otobüs yolculuğundan sonra ne hissediyorsun Merve?
Sadece uyumak istiyorum.
Evet. Görkem, sen ne hissediyorsun? Görkem, nasıl hissediyorsun şu an?
Hissedemiyor.
Çok iyi hissediyorum. Sıfır uyku, açlık, odalarımıza yerleşememek, yani daha iyi hissettiren hiçbir şey olamaz sanırım.
Siyah Elif, sen ne hissediyorsun? Sen ne hissediyorsun?
Yani.
Elif Kemal, sen ne hissediyorsun?
Şey, şey hissetmiyorum.
Bir ay sonra Türkçe konuşmaya başlayan Türk <laughs> arkadaşlar ne hissediyorsun?
I can't feel my legs, man.
Oh, you are not, not, not Turkish?
Yeah, what fuck? What the fuck?
<laughs> Kanka iki Türkçe söz söyle, Türk olduğunu ispatlayalım.
No, I'm not Turkish. I'm no, fuck off.
Ya siktir git ya. <laughs>
I'm from Andalusia, man. Yeah.
So you are not Turkish, but you understand that what I've said.
Yeah, I'm a smart boy.
<laughs>
Yeah, yeah.
How do you feel, uh, after twelve hours in autobus?
Tired. But happy.
Tired but happy. Yuan, the same question for you.
I really want to take plane.
What?
Take a plane.
Take a plan?
Airplane.
Airplane, yeah.
Otobüsten indik, şu an topluca yemeğe gidiyoruz.
Yemek değil, etkinliğe gidiyoruz şu an.
Etkinliğe mi gidiyoruz?
<laughs>
Yeme yemek yemeyeceğiz mi?
Hayır. Bilmiyorum ben. Kandırdılar bizi yemek var diye.
Bu arada bu üniversite İspanya, e, İspanya'nın en iyi üniversitesi arkadaşlar. Evet.
Abi bilgi için teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şu an Pompeu Fabra Üniversitesi'nin e, ana kampüsündeyiz. Ben size tanıtayım. E, hi guys. Uh, we are at, we're in Barcelona, as you know, and this is the best university in Spain. This is number one. And now we are with E S N and we are collecting our welcome pack. So yes, and that's why we are in Pompeu Fabra. And yeah, that's why. Okay, see you later.
Evet, yine bir getir gördük. Evet, son güncelleme geçiyoruz. Yanımda Merve, arkada da Görkemler, Elifler var.
Merhabalar.
Açlıktan ölüyoruz şu anda. Bizi götürüp duruyorlar bir yerlere.
Umarım yemeğe gidiyoruzdur şu anda. Yoksa hepsini dövmek istiyorum şu an.
Valla bütün herkes sinirli, gergin.
Bir tane mutlu insan yok şu an gezide.
Ee,
Çünkü hepimiz açız. on iki saat boyunca yolculuk yaptık. Bize bir tane bile bir şey vermediler. Oradan oraya, oradan oraya. Üniversiteye götürdüler ya bizi, şaka gibi. Umarım yemeğe gidiyoruz.
üniversite olayı da şu. Ee, orada bir tane welcome pack vereceklerini ve birkaç kişi olduğunu, işte iş ilanı falan olduğunu, onlarla tanışabileceğimizi söylediler. Ee, bize tanıştık. Ben bir tane hatta Job Abroad adında yurt dışına çalışmayla alakalı bir yerden e, teklif aldım. Onlarla konuşacağım. Ama buraya gelişimizin amacı bu değildi. Buraya gelişimizin gezmekti. O yüzden yemek yedikten sonra Flag Paradise dedikleri bir bayraklı boyayıp birbirimizi sahile gitmeli bir etkinlik var. Biz ona gitmeyeceğiz. Onun yerine Barcelona'yı keşfedeceğiz. Ee, o şekilde bir yol izleyeceğiz. Güncellemesi, yemeğimizi yedik. Ee, sıradan hamburger yedik. Yani tadı tabii güzeldi de böyle çok değişik bir şey yemek istemedik. Ee, Türk arkadaşları Görkem, Elif, e, Merve ve diğer Elif artık Osman Luna'yla yedik yemek yerken. Ondan sonra şöyle arkaya da göstereyim. Güzel mimariler. Çok ışık parladı. Heh, evet.
Ee, şu anda e, Flag Paradise denilen bir olay vardı. Oraya gidecektik ama vazgeçtik. Dedik ki oraya gitmek yerine e, biz dolaşalım dedik kendi çapımızda. Şimdi Barcelona'yı keşfediyoruz. Ee, şurada Delegation del Gobierno ve e, Estacio de Francia mekanları var. Ne olduklarını bilmiyorum. Her zaman gibi sonradan araştıracağım. Onun dışında e, Türkiye'deki işlerden deadline'ların geldiğini dair aramalar aldım. E, bir şekilde çalışıp kendimi ayarlamam gerekiyor. E, pazara kadar işleri yetiştirmem gerekiyor. Değişik bir Barcelona gezisi olacak. Bakalım. Evet, şu an G T A dört The Lost and Damned'ın gerçek versiyonuyla karşı karşıyayız. Videoya bir selam verir misin sana zahmet ya?
Merhabalar.
<laughs> Türk yeri bulduk kebapçı.
<laughs>
<laughs> Eyvallah abi, hayırlı işler. Merhaba herkese. Ee, bugün aslında normalde Neon Partisi vardı fakat ben gitmemeyi tercih ettim. Çünkü biraz sıkıştım. Barcelona'da gezerken ee, gelen telefonlar sonucunda işleri yetiştirmem gerektiği söylendi. Hem kendi çalıştığım şirket tarafında hem de freelance tarafında. Şimdi partiye de gidersem ee, zaten uyku hani gelir gelmez uyuyup sonra yarın bir daha gezi, yarınki akşam parti gibi bir şey olacaktı. Onun yerine ben Şimdi evde durup, yani otelde durup şimdi bir şeyler yemek için oturdum. Tost most yiyeceğim. Ondan sonra full e, saat üçe dörde kadar çalışıp işleri bitirip yarın rahat kafayla e, gezip yarın akşam da resmi parti var. Bugünkü parti neon partisi. Neon takıyorsunuz, oynuyorsunuz. Yarınki takım elbiseli parti. Yani yarınki parti için hususi Zara'dan takım elbise aldım. O yüzden yarınki partiye gidebilmem için bugün çalışmam gerekiyor. Böyle bir olay oldu bugün. Onun dışında çok içime sinen bir gezi oldu. Hediyelik eşyalar aldım. Kendi e, masam için, odam için eşyalar aldım. E, onun dışında çoğu yeri gezdik. Yarın da gezeceğiz. Gayet verimli, güzel bir e, şey oldu. Gezi oldu. E, yarın da sabahtan gezeceğiz. Akşama parti var. Pazar günü ne olacak bilmiyoruz. Plan program yok bunlarda yani anlamadığım bir şekilde. O şekilde ilerleyeceğiz bakalım. Herkese günaydın. Ee, bugün sabah kalktık, kahvaltıyı yaptık Cosimo ile birlikte. Diğer arkadaşlarla da buluştuk. Otobüse bindik. Bir yandan da çalışıyorum. Ee, iş yetişmedi. Dün akşam ee, Neon Parti'ye gitmediğimi söylemiştim. Onun yerine çalıştım. Saat on iki gibi uyudum. üçte kalktım. Tekrar çalıştım. Ee, saat beş buçuk gibi Cosimo geldi. Partiden direkt devrildi zaten. Bayağı yorulmuş. Ee, o yatınca da ışık falan kapanacak diye ben de yatayım dedim. Hani yarın enerjik olayım. Ondan sonra saat dokuz, dokuz buçuk gibi kalktık. Direkt kahvaltı ettik. Normalde bize dokuz kırk beşte çıkacağımız söylendi ama on buçukta otelden çıktığımızda. Buranın zaman yönetimi çok kötü. Ee, şimdi gidiyoruz tura doğru. Ee, bir yandan da işleri yetiştirmeye çalışıyorum. Ee, bugün aralarda vesairelerde çalışacağım. Otele döndüğümüzde çalışacağım. İşleri bitireceğim. Akşamki gala partisine kafam rahat gideyim diyorum. Ee, o şekilde. Onun dışında ee, bir sıkıntı yok. Ha, AirPods'umu <laughs> kaybettim. Odada olduğunu düşünüyorum ama yani çantamda yanımda falan yok. Umarım odamdadır. Yoksa da yapacak bir şey yok. Artık bir şeyleri kafaya takmıyorum yani. Artık yapacak kabullenmeyi öğrendim. Ee, onun dışında dışarıda olabildiğince Barcelona'yı gezmeye yönelik bir plan yaptım. Hani bunlar partiliyor sürekli ki takdir edersiniz ki otobüsün yarısı boş. Yani millet Barcelona'ya gezmeye geliyor ama Barcelona'ya gezmeye gelen yok şu anda yani. Millet dün partide yedi işi sıçtı. Bugün yani parti dediğim de öyle neon parti abi. Neon takıyorsun, dans ediyorsun. Başka bir olay yok ki. Hadi akşamki gala partisi biraz daha resmi, de- değişik bir konsept ama diğer partiler yapılabilir yani. Herkes yorgun. Ee, uzun Elif var biliyorsunuz. Onunla ben şeyiz, enerjiyiz. O da gitmedi partiye. Yani ben böyle daha mutlu oldum açıkçası. İyi ki gitmemişim diyorum. Bakalım nasıl bir yol izleyeceğiz.
Evet, Barcelona'nın Plaza Mayor'una geldik.
Let me guess, Plaza Mayor?
Overlook the skull shall have bad luck for the rest of his life.
You are my love, bro.
We feeling the closer than the junkies in the house.
Best bros.
Best bros, best brotherhood ever. Burası Uncharted'da kullanılan, yani Uncharted'ın çekim burada oluyor diye anladım ama umarım yanılmıyorumdur.
Sorry?
Uh, I'm explaining my followers that, uh, um, but I'm not sure. Uh, is it Uncharted movies uh, recorded in here or not?
Yeah, the the new one, the, the Uncharted with Tom Holland. This
Uh, may I record you? <laughs>
I, I have I've just seen the movie, so I'm, I'm not no expert by a landslide. But this is, I believe, like the headquarters of the villain of the movie, played by Antonio Banderas, I think.
Uh-huh. Yeah, the name movie is recorded in here, so.
Yeah.
Oh, okay. Gracias.
Welcome.
Burada çekilmiş.
Merhaba, ee, bir güncelleme geçeyim dedim. E S N'den saptık yani, ee, çok bekletiyorlar bizi, sürekli zaman şey oluyor, kayıyor. O, on beş kırk beşte gelin diyorlar. Saat üç oldu mesela ve daha yoklardı yani, hani başkanlar yoktu düşünün. Biz de saldık, kendimiz gezelim dedik. Dünkü gibi daha çok eğleniyoruz şu an. Şimdi ee, az önce mekana baktık. Adını yine unuttum. Neydi o gittiğimiz? Casa Bollo mu? Casa öyle bir şey. Gir, girdik.
Eklersin altına.
Aynen. Ee, sadece dışarıdan fotoğraf çektik. Giriş ücreti otuz beş kırk euro diyorlardı. Ee, onun dışında şimdi La Sagrada Familia adında bir çok ünlü bir bina var burada, mimari. Oraya gideceğiz ama bu sefer farklı olarak metro ile gitmeye çalışacağız. Bakalım nasıl bir tecrübe bekliyor bizi. Ee, altı buçuğa kadar süremiz var. altı buçuğa kadar kendimiz gezeceğiz. altı buçukta otobüse gideceğiz. Otobüsten de eve geçeceğiz. Akşama da şey var. Resmi parti var. Bakalım. Evet arkadaşlar. Merve ve Elif'le birlikte İstanbul'da metroya bindiğimiz yetmiyormuş gibi burada da metroya bindik. Çünkü bayağı yorulduk ve iki kilometre gösteriyordu gideceğimiz yere. Bir de metro deneyimimiz olsun dedik. Ee, gayet kolay oldu. Önce de Google, Google Maps'ten ee, yer açtık.
Allah razı olsun.
Ne?
Allah razı olsun Google Maps'ten diyeceksin sandım.
Ne yalan? Ne diyecektim?
Google Maps'ten Allah razı olsun.
Ha. Google Maps'i açtık. Orada ee, mesafe tarafında ulaşımı seçtik. Seçtikten sonra bize e, metro yerini gösterdi. Metrodan hangi hatta bineceğimizi söyledi. E, biz de tabelaları okuyor okuyor L ikiyi bulduk. L ikiden bindik. Zaten her tarafta kağıtlar, tabelalar var. Onlara bine bine bulup e, gideceğimiz yeri öğrendik. Şu an Sagrada Familia'da ineceğiz ve bir dakikalık yürüme mesafesiyle gitmek istediğimiz yere gideceğiz. E, tek kişilik bilet alıp girdik buraya. Tek kişilik bilet de iki nokta üç euroydu. E, kartımızı da aldık. Anısı kaldı. O şekilde.
Okay, I'm ready.
I thought it was
Thank you. Evet, merhaba herkese. Ee, dünkü parti bayağı bir rezaletti, hemen onu söyleyeyim. Ee, yani çok kalabalıktı. İnsanlar, herkes birbirini ittiriyordu. Ee, bir yandan da dövüşler, kavgalar vardı, güvenlikler falan, yani girene geçeni atıyordu dışarıya. O yüzden ee, pek eğlenemedik. Dört buçukta çıkacağımız partiden üç buçukta çıktık. Otobüs çağırdık erkenden. Şeyler çağırdı yani bizim tur çağırdı. Ee, otele döndük. Ee, ben partiden son yani partiden erken çıkıp biraz sahilde yürüdüm. Biraz sahilde takıldım. Öyle bir değerlendirmek istedim. Güzel bir ortam oldu öyle. Bugün de işte İ S N'in etkinliği vardı. Piknik gibi. Bize yemek tost dağıttılar, cips dağıttılar, elma dağıttılar. Onları yedik. Ee, şimdi de otobüse bindik ve Salamanca'ya gidiyoruz. Diğer gezilerde görüşmek üzere. Günaydın herkese. Bugün Merve ile birlikte uykusuz uykusuz Toledo gezisine çıkıyoruz. Dün Merve bizde kaldı. Saat üçte yattık. Ee, sabah da altı buçukta kalktık. Otobüste uyumaya çalışacağız bakalım. Ee, Toledo'nun en büyük özelliği e, sinemada gördüğümüz Yüzüklerin Efendisi gibi, Gladyatör gibi filmlerin kılıçlarının, zırhlarının yapıldığı yer. Ee, kılıç fabrikasına falan da girecekmişiz. Bakalım nasıl bir tecrübe bekliyor bizi.
A golpe de martillo se va dando la forma y longitud. Vamos a ver primeramente un poquito. Esta operación.
Evet. Şu an kılıç fabrikasından ve kılıçların yapıldığı, zırhların yapıldığı yerin e, eşya, hediyelik eşyaların satıldığı yerden çıktık ve Toledo'yu tura başladık. Manzarayı göstereyim. Ben konuşmayayım, manzara konuşsun. Şöyle çok güzel yer. Evet arkadaşlar, tam yedi saniyede hazır olan bir McDonald's menüsü. Tam yedi saniyede hazır oldu.